Ancak gelirler. Analarının emekli maaşını almışlar babaların.
Abim seviyorum abim aşık.
Seviyorum seni lan.
Seviyorum abim.
Ben kaçıyorum o zaman.
Selamlar olsun. Seviyorum seni. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
O zaman. Nasıl gidiyor amına koyayım? Geçireyim nasıl? Ha? Geçireyim. Geçireceğim mi? İyi. Efendim?
Amına koyayım ya.
Ya beni
Abi bırakmasaydın otursaydın.
O değil de Recep kim amına koyayım ya?
Sen Recep abisin abi. Oğlum senin sahne adın Recep. <laughs>
Ya kızlar böyle.
Bu arkadaş bundan sonra adı Recep. Sahne adı Recep.
Bu akşam İsmail abi ölüyor Allah. Bu akşam böyle herkese gitmişler. Benim otel sahibi olduğumu falan söylemişler. Bak İrfan Bey. İrfan Bey.
Merhabalar. İyi akşamlar İrfan Bey. Kendinize iyi bakın.
İrfan Bey benimle ilgili asılsız şeyler var, olaylar var.
Hepsi doğru.
Hepsi. Hop birader.
Doğru mu? Yalnız bırakma be.
Tamam bir şey olmaz ya, bizim kendi mekanımız, sıkıntı yok. Hani Mert nerede?
Karşıdayım.
Nerede? Geliyor mu?
Ha balıkçının önünde mi duruyorsun? Tamam balıkçının önüne geçiyorum.
Ne alaka? Nereden geliyor ya?
Oğlum sen nereden geliyorsun ki amına koyayım?
Bizi mi koparın oğlum?
Tamam geldim. Ben karşıdayım.
Arkadaşlar Bursa'dan herkese selamlar. Dur bir kırmızı yansın da karşıya geçelim.
Gelmiş bak orada.
Tamam kırmızı yansın. Değişik olaylar dönüyor burada. Herkes birbirini seviyor. <laughs> Herkes birbirine aşığım falan filan. Nereden geliyormuş?
Şimdi orada bekliyor. Orada amına karşıda bekliyor işte. Senin kafada 1 milyon ha.
Mert! Mert! Ne yapıyorsun?
Senin kafada 1 milyon Halil abi.
Ya makara kanka ya makara.
Gel salaktan yürüyelim. Gel.
Ya vur bizi öldür be. Vur bizi öldür be.
Gel salaktan.
Ya birader yeşille geçirir mi amına koyayım? Ne alaka ya?
Hadi siktir git. Adamın yanına git amına koyayım.
Hadi geç. Mert ne yapıyorsun canım?
Sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapıyorsun?
Gel nereye gidiyorsun?
Teslim ettim sana. Kadir abimle oturuyorsun.
Paket bende.
Seviyorum seni. Gel seninle beraber olsun. Benim mikrofon vardı.
Mikrofon yok ama. Öyle bir şey yok. Sana dedim ki şu yaka mikrofonu gel.
Helal olsun. Ben bunu yazdım birader.
Gel al dedim. 3 aydır bana uğramadın.
Ben bunu yazdım.
Ben yazdım asıl.
Şu an canlı yayındasın, yazdım seni.
Ben yazdım.
Dikkatli ol, hadi görüşürüz.